Evet, merhaba arkadaşlar tekrardan. Ee, bu dersimizde Present Continuous Tense, yani şimdiki zamana bakacağız. Şimdiki zaman zaten e, isimden belli arkadaşlar. Şimdiki zaman. Arkadaşlar continuous zaten bir eylemin bana devam ettiğini gösteriyor. Yani continuous gördüğüm yerlerde e, size şu anda olan bir eylemi aramanız çok normal olur. Ee, o yüzden şimdi konuşma anında gerçekleşen eylem ve durumlardan bahsederken kullanıyoruz arkadaşlar. Aslında daha basit tabiriyle, yani bu kalıba sığdırılmış cümle dışında ben size şunu söyleyeyim. Ben şu an dersteyim. Şimdiki zamanda bir cümle kurdum. Ben şu an ders anlatıyorum. Şimdiki zamanda bir cümle kurdum. Ben şu an yazı yazıyorum. Şimdiki zamanda bir cümle kurdum. Demek ki benim şu anda gerçekleştirdiğim eylemlerin hepsi şimdiki zaman olarak değerlendiriliyor arkadaşlar. Örnek olarak mesela I am reading a book. Kitap okuyorum. I am studying. Çalışıyorum. I am eating e, something. E, bir şeyler yiyorum mesela. Şu anda bir şeyler yiyorum. Şu anda bir şeyler konuşuyorum. I am talking de diyorum mesela. Arkadaşlar burada da benim için benim kullanabileceğim yardımcı fiillerim var. Bu yardımcı fiillerimizi belirlememiz gerekiyor ki cümlelerimizi kurabilelim. Burada da kullanacağım üç tane e, yardımcı fiilim var arkadaşlar. Am, is, are. Burada bilmem gereken tabii ki diğer ünitede, diğer konuda, yani Simple Present Tense'de olduğu gibi burada da aynı şekilde öznelerle ve yardımcı fiillerle işim var. Ee, hemen inceleyelim. Bu arada cümle yapısını ben şuraya yazıyorum size. Subject artı verb'ün ing almış haliyle yapıyoruz arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Hemen cümlelere bakalım arkadaşlar. Şimdi subject dediğim zaten özne değil miydi? Evet, özneydi. Özneyi koydum. Arkasından yardımcı fiilimi getirdim. Onun arkasından bir fiil belirlemem lazım. Mesela ben work demek istiyorum. Ama aynı zamanda bunu şimdiki zaman yapmak istiyorum. Eğer ki böyle bir şeyi yapmak istiyorsam arkadaşlar, belli öznelerimle yine aynı şekilde nelerin kullanılacağını bilmem lazım. I öznesi kullanmak istiyorsam eğer I am demem gerekecek. Yardımcı fiili am. You kullanacaksam eğer yardımcı fiilim are olacak. He kullanacaksam eğer yardımcı fiilim is olacak. She kullanacaksam yardımcı fiilim is olmalı. We kullanacaksam, we öznesinden bahsedeceksem yardımcı fiilim are olmalı. They öznesinden bahsedeceksem yardımcı fiilim yine are olmalı arkadaşlar. Öncelikle bunları bilmemiz gerekiyor ki cümlelerimizi rahatlıkla oluşturabilelim. Arkasından seçtiğim, belirlediğim fiile sadece bir Ing takısı getirmem gerekiyor arkadaşlar. Seçtim, belirledim, yazdım, bitti. Tabii ki yan tarafa yazdım arkadaşlar. Her fiile ing eki getiremiyorsunuz arkadaşlar. Getiremediğiniz e, fiillerden birkaçını ben sizler için oraya yazdım. Biraz sonra onu da inceleyeceğiz. Şimdi bu pozitif formda bir cümle. Yani olumlu cümle yaptık biz burada. I am working. Ee, çalışıyorum. Right now diyebilirsiniz, now diyebilirsiniz, at the moment diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar zaman ifadelerim olur. Yine bunları gördüğüm zaman ben derim ki şimdiki zamanda bir cümle kuruyorum diyebilirim. I am working now. Şu anda ben çalışıyorum dedim. Bu arada da şeyleri vermiş oluyorum sizlere de. Zaman ifadelerimizi de vermiş oluyorum. Now diyebilirim, right now diyebilirim, at the moment diyebilirim. Değil mi? Bunların hepsini kullandığım zaman şimdiki zamanda yaptığımı belirtmiş oluyorum. Ha, bunları kullanmadan da şimdiki zaman yaptığımı belirtiyorum. Fakat bunlarla daha da çok belirginleştiriyorum şimdiki zaman kullandığımı. I am working. Şimdi ben bu eylemi yapıyorum. Now dediğim zaman daha da çok belirginleştiriyorum gibi düşünebilirsiniz. You are eating. Yiyorsun diyorum mesela. O, he is ne yapsın? Ee, walking yapsın arkadaşlar. Desin ki mesela yürüyor. O yürüyor. Samet is walking. Samet yürüyor. Ne yaptım arkadaşlar? He'yi karşılaması için Samet'i seçtim. Samet de desem is kullanacak çünkü he'yi karşılıyor. Ayşe is talking dedim mesela. Ne oldu arkadaşlar? She de diyebilirim Ayşe yerine. She is talking. Ayşe is talking. İkisi zaten birbirini özne olarak karşıladığı için hiçbir problem yok. Cümlemi kurabiliyorum. We are We are talking diyelim yine buna. We, they are sitting diyebiliriz. Onlar oturuyorlar da diyebiliriz. Ee, bu kısmı bence geçebiliriz. Şimdi olumsuz formlarına bakmak istiyorum arkadaşlar ben. Peki olumsuz formlarını nasıl yapacağız? Arkadaşlar yine yardımcı fiilime sadece not getirmenizi istiyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Örnekler üzerinden yine söyleyeyim. I am not diyorum. You are not. He isn't, she isn't, we aren't, they aren't. Yani öznemi belirleyeceğim. Yardımcı fiilimi doğru bir şekilde belirleyeceğim ve bir not ekleyeceksiniz arkadaşlar. Cümleniz ondan sonra olumsuz olacak. Tabii ki bunu yaptıktan sonra yine cümlenizi aynı şekilde devam ettirebiliyorsunuz. I am not working.
Çalışmıyorum. You are not eating. Şu an yemiyorsun. He isn't he isn't walking. Yürümüyor. She isn't talking. Konuşmuyor. We aren't we aren't uh, watching. Bakmıyorlar. Bakmıyorlar dedim. They aren't sitting. Oturmuyorlar dedim. Yani yine şimdiki zamanda cümlelerimi negatif formuyla yazmış oldum. Burada da bir problem yok. Tabii ki olumsuz form kullanırken yine zaman ifadelerinizi de kullanabilirsiniz. Şu anda konuşmuyorum. I am not talking with you right now. Şu anda seninle konuşmuyorum da diyebilirsiniz. Zaman ifadelerini getirmeniz dediğim gibi e, zamanın vurgusunu arttırır burada. Daha rahat anlamamızı sağlar. Bir de bakmak istediğim şey var arkadaşlar. Ee, peki olumlu, olumsuz, olumlu, olumsuz formlara baktım ve şimdi soru formlarına bakmak istiyorum. Peki soru formlarına bakarken nasıl, nasıl yapmam gerekecek? Arkadaşlar yine burada hemen mantığını kavradıktan sonra çok kolay bir mantık yürüterek konu bence rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Am, is, are. Yardımcı fiillerim miydi? Doğru. Yardımcı fiillerimi o zaman başa getirmem gerektiğini bir önceki derste de söylemiştim. Yardımcı fiilimi başa alıyorum. Arkasından yardımcı fiilime uygun olarak öznemi yazıyorum. I kullanacaksam am I demem gerekiyor. Cümleye am I diyerek başlamam gerekiyor. Eğer you diyeceksem you are ile cümleye başlamam gerekiyor. She diyeceksem eğer cümlem she ile başlayacaksa ne yapacağım arkadaşlar? You dediğim zaman are'ı başa almam gerekiyor. Ee, she dediğim zamansa arkadaşlar yardımcı fiili is olacağı için çaprazlama yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Hemen ne yapıyorum? Is'i başa alıyorum. Is he de diyebilirim. Is she de diyebilirim. Ee, is it de diyebilirim arkadaşlar. Yardımcı fiilimi e, ne yapıyormuşum? İkinci bölüme getirip, pardon, yardımcı fiilimi başa alıyorum. Arkasından da öznemi getiriyorum. Sonra da kullanmak istediğim fiili şimdiki zaman çekimiyle sorumu soruyorum. Yani şunu soracağım. Am I working? Ya ben şu anda çalışıyor muyum diye sormuş oluyorum. Are you eating? Ya sen şu anda yiyor musun? Yemek yiyor musun? Bunu soruyorum. Is she, uh, is he uh, walking mesela? Pardon, walking dedim. Uh, reading.
Okuyor musun? Now eklerim mesela sonuna. Şu anda sen okuyor musun da diyebilirim arkadaşlar. Ama e, dediğim gibi sadece vurguyu arttırır. Cümlenin gerçekten şimdiki zaman yapıldığını net bir şekilde ortaya çıkartır. Bunları kullanırsanız eğer. Ee, soru formuna da baktıktan sonra az önce de bahsettiğim present continuous tense'de arkadaşlar, biliyorsunuz burada ne yapıyorduk? Subject, subject, verb ve verb'e ing getirerek cümlelerimizi oluşturuyorduk. Fakat az önce şöyle bir şey söyledim ben size. Present continuous tense kullanırken e, ing alamayan bazı fiillerimiz var. Bu arada bu kadarını yazdım ama daha da var arkadaşlar. Ne söylemeye çalışıyorum? Hemen inceleyelim. Şimdi present continuous tense'de kullanılamayan fiiller. Mental durumları anlatırken, duygusal durumları anlatırken, beş duyu organları ile ilgili e, alakalı fiiller ve diğerleri olmak üzere, o diğer başlıklar olmak üzere ayırıyoruz arkadaşlar. Mental durumlardan bahsederken to notice, to know, to remember, to imagine, to understand gibi ifadelerimiz var. Ben burada şunu söylemeye çalışıyorum. Yani siz bu fiilleri şimdiki zamanda kullanırken bunlara ing takısı getiremezsiniz arkadaşlar. Ne söylüyorum mesela? Duygusal olanlara daha çok bakabiliriz. Duygusal durumlarda to love, to like, to hate, to mind, to care, to fear, wish, prefer, surprise, sevmek, hoşlanmak, nefret etmek, umursamak, korkmak, dilemek, tercih etmek, şaşırmak. Bu fiillerin hiçbirine ing takısı gelmez arkadaşlar. Hemen örneğini şurada size anlatayım. I hate you. Senden nefret ediyorum demiş oldunuz şu anda. But I am, I am e, hating you diyemezsiniz arkadaşlar. Çünkü bu fiiller eylemi belirtiyorlar. Yani statik olan e, fiillerimiz var, eylem belirten fiillerimiz olduğu için bunlara biz hiçbir şekilde ing takısı getiremiyoruz. Yani ben senden nefret ediyorum, nefret etme duygusu zaman içerisinde gelişir, değişir, e, değişime uğrayabilir. Yani şu anda yapıp ondan sonra bitirebileceğim bir durum değildir. Dolay-, dolayısıyla da biz bu fiilleri bu yüzden ayırıyoruz. Yani statik olma durumlarına göre ya da e, hareket bildirme durumlarına göre. Şimdi aynı zamanda e, bunların anlamlarını da söylemek istiyorum. Mental durumları anlatırken to know, to remember, to imagine, to understand, to notice demiştik. Fark etmek, bilmek, hatırlamak, imagine, e, hayal etmek, e, understand, anlamak.
Beş duyu organlarıyla ki en çok kullandığımız kısım galiba bu ve öğrencilerimizin de en çok sorusunun geldiği kısım burası oluyor arkadaşlar. Ee, unutmayın, şimdiki zamanda kullanılmayan fiilleri anlatıyorum ben şu anda. Her zaman her yerde uygulamaya çalışmayınız. Dikkatli olunuz. Her şeyi kuralına göre yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. To feel, to hear, to see, to smell and to taste. Beş duyu organları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Beş duyu organlarınız nedir diye sorduğum zaman hepinizin cevap verebileceğini biliyorum artık. To feel, hissetmek, hear, duymak, see, görmek, smell, koklamak, to taste, tadına bakmak anlamlarında kullanılan fiillerdir. Burada da şöyle bir örnek yapalım. I am feeling, uh, I am feeling you da diyemezsiniz. Yani e, ne dedim az önce? Statik olma durumlarına göre ya da işte hareketli eylemleri belirtme durumlarına göre ayrıldıkları için I am feeling right now demeniz mantıklı olmayacaktır. Dolayısıyla yine cümlemizi yaparken I feel you e, dememiz daha mantıklı oluyor arkadaşlar. E, bu fiillerimizi lütfen sizler de bir yere not edin. Karşılaştığınız zaman ya da kullanım şekillerini gördüğünüz zaman neden bunlarla şimdiki zaman yapamıyoruz diye ya da neden yaptığımızda da yanlış oluyor diye kafanızda herhangi bir soru işareti kalsın istemiyorum. Ee, arkadaşlar bu haftalık konularımız bu kadar. Benim için önemli olan şey zaten Present Continuous Tense ve e, Simple Present Tense arasındaki farkı görebilmenizdi. İkisi birbirinden oldukça farklı tense'ler arkadaşlar. Biri size şimdiyi anlatırken diğeri size geniş zamanı, yani genel olarak yaptığınız şeyleri anlatıyor. İkisi arasında çok ciddi farklar var. O yüzden e, kullanırken lütfen dikkat edin. Kafanızı karıştırmaması adına bence zaman ifadelerini iyice belleğinize oturtmaya deneyin. Çünkü bu zaman ifadelerini sorularda da gördüğünüz zaman gerçekten soruları hızlı bir şekilde çözümlemenizi sağlayacaktır. Hem Simple Present Tense için always, usually e, gibi ifadeler, adverb'ler de hepsini hep bir arada vereyim. Every day, every year gibi ifadeler. E, continuous tense için de now, right now, at the moment gibi ifadeler. Artı bunun en belirgin özelliği zaten ing alıyor olması. Bence kendinize bir kodlama yaparsanız bu konuda çok rahat edersiniz. Yani continuous'un eylem belirttiğini bilirseniz, continuous eylem belirtiyorsa ing ile eşleştirmeye çalışırsanız, yani kendi kafanızda kendinizin hatırlayabileceği şekilde kodlamalar yaparak konuları daha rahat anlamayı deneyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.